Şu an Adana ili Yüreğir ilçesi Yamaçlı Mahallesi'nde ikamet etmekte olan Nadile ablanın evindeyiz. Tabii lafın gelişi ev diyorum. Ev demeye bin şahit ister. Yani yıkıldı, yıkılacak. Allah razı olsun, Yakup hocamız önderlik etti bu konuda, haberdar etti. Biz de evin son durumunu görmek üzere buraya geldik. Tabii bu evin yıkılması lazım. Yani şu an bir enkaz var burada. Bu ev yıkılacak, yerine bu ablamızın içinde rahat oturabileceği bir ev yapılacak. Tabii bunu bizim kendi imkanlarımızla yapmamız mümkün değil. Biz bu konuda bizi izleyen hayırseverlerden destek bekliyoruz. Hani bu da bir sadakayı cariye yerine geçer. Bu ev burada olduğu müddetçe inşallah onlar sevaplarını alacak. El uzatmalarını bekliyoruz. İnşallah hep birlikte yeni bir eve kavuşturmayı diliyoruz.
Her yağmur yağdığında içerinin halılarını topluyordum. Akardı, yağmur bittikten sonra kurutup geri bir daha sererdim. Yani günlerim, zamanlar hep öyle geçti. Biraz da hani rahatsız olduğum için çocuk da öyleydi, pek çalışamıyordum. İşte o yüzden yani biraz çok zorluklarla geçirdim. İşte bu sefer de durum hani biraz daha idare ederiz diye düşündük. Sonra da işte en son bu hale girdi. Hızlıca 2-3 gün içerisinde evi boşalttım. Şimdi de evim yok. Evimin her bir eşyası bir yerde. Yani ne yapacağım, nasıl edeceğim bilemiyorum. Her gün gelip şurada bakıp bakıp gidiyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum. Allah herkesten razı olsun. Ne diyeyim ki ne? Aile olmuş hep beraber. Yani hepsi bana bir el uzatmış. Binlerce kere Allah razı olsun. Daha ne isteyebilirim ki ne? Hepsinin işi rast gelsin. Yani bir an önce şunu bir, yani iyi olur mu, iyi olabilir mi? Biter mi, içine girebilir miyim, oturabilir miyim diye düşünüyorum.